Bu ara biraz ortalık karışık. Bu gidişat nereye, ekonomi ne olacak, halimiz nereye doğru gidiyor böyle diye daralan, sıkılan, içinde bir huzursuzluk hisseden arkadaşlar oluyor. Bunları görüyorum. Bu arkadaşlara birkaç tane kısa, bir iki dakikalık şöyle bir önerim var. Ama öncesinde isterseniz bir kahve hazırlayalım. Sonra da o bir iki dakikalık kısa sohbete başlayalım. Mevlana'nın bir sözü vardır. Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istiyordum. Bugün ise bilgeyim, kendimi değiştirmeye karar verdim. Her zaman söylediğim, savunduğum bir felsefe vardır arkadaşlar. Bu dünya gündemlerle döner. Ama bu dünya gündemlerle dönsün diye gündemler için yaratılmamıştır. Eğer gündemi yakalamaya çalışırsanız sürekli değiştikleri için hep ıska geçersiniz. Ama gündem yerine asıl meseleyi, hiç değişmeyen bir meseleyi yakalamaya çalışırsanız asla ıska geçmezsiniz. Etrafınızda olan bitenler sizi üzüyor olabilir. Çevrenizde, okulunuzda, sokağınızda, sınıfınızda, dünyada bir şeyler üstünüze geliyor olabilir. Bu noktada lütfen sakin olun. Paniği bırakın ve her zamankinden büyük düşünün ama daha önce hiç başlamadığınız bir yerden başlayın olaya. Her şeye kendinizden başlayın. Çünkü bir insanın bu dünyada gerçekleştirebileceği en büyük devrim kendi içindeki devrimdir. Gidişatın aksine kararlar alması ve o kararları uygulamasıdır. Ben on senedir öyle yaptım. Hayatımdaki değişiklikleri, aldığım kararları, değiştirdiğim davranışlarımı hem kitaplarla hem de böyle videolarla sizlerle paylaştım. Artık çok daha yoğun şekilde aldığım kararları, öğrendiğim bilgileri karakter süzgecimden geçirip sizlerle paylaşacağım. Başaracağınızı biliyorum. Buna gerçekten inanıyorum. YouTube kanalımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Herkeste bir kuşku var, yabancılaştık günden güne, bugünden biraz farklı dünden kalanlar hep yalanlar. Engeller herkes için var, yine düşmek yok yere, küsmek yok yere. Keşfet yeteneğin neyse git üstüne, kendine hedef koy bir önce. Başarılı olmak zor değil, başta inanmak gerek, dayanmak gerek. Egoları bir kenara bırakıp kendini geliştirmekse başarmak demek. Kim ne derse der, yılma sakın, hepimiz bir dedik yine sen ben yok, dertler çok, pozitif olmaksa her şeyin ilacı.